Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzeli Kızılcık Şerbeti'nin, Kıvılcım'ın ve Doğan'ın görüntülerini getirdim. Aynı zamanda diğer yakışıklı oyuncularımızdan görüntüler getirdim. Yiğit Kraliçe'nin şu eğlenceli kuzu eğlenceli görüntülerini ve siz şurada Eylem Oğuz'dan ve Emrah Altın Toprak'tan görüntüler görüyorsunuz. Konuşma yaparken çekilen set görüntüleri de ve yakışıklı oyuncularımızdan ve hayranları da yeteri kadar olan Rahimcan Kapkap, Selin Türkmen'den Esra Okumuş'la eğlenceli görüntülerini getirdim. İşte o görüntüler ve şu görüntülerin devamı var. Bugüne olan Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularının paylaşımlarıydı arkadaşlar. Her an sizler için saniyesinde.